Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sunar.
Merhabalar T V sekiz izleyicileri. Ben Doçent Doktor Murat Baki Yıldırım. Bugün sekizde Sağlık programında obeziteden bahsedeceğiz. Öncelikle obezite nedir? Obezite bir sağlık problemidir. Dahası bir halk sağlığı problemidir. Vücutta gerekenden fazla yağ olması. Peki ya her yağ olan kişiye obezite diyor muyuz? Hayır. Şimdi bir hesabımız var. Kilomuzu boyumuzun karesine bölüyoruz. Eğer bu oran otuz beşin üstünde çıkmışsa ve bazı hastalıklarımız varsa, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, uykuda solunum durması, karaciğerde aşırı yağlanma gibi şikayetlerimiz varsa veyahut da bu şikayetler olmamasına rağmen vücut kitle indeksimiz kırkın üzerindeyse evet, biz obeziteyle uğraşıyoruz demektir. Obezite normal kilodan farklıdır. Kilolu bireyler ara ara kilo alıp ara ara kilo verebilirler. Ama obezite hastaları ne kadar diyet yaparlarsa yapsınlar başarılı olamayacaktır. on kilo verecektir, on beş kilo geri alacaktır. on beş kilo verecektir, yirmi kilo geri alacaktır. Bu kısır döngü böyle gitmektedir. Bunu bir kişinin destek almadan tek başına halledebilmesi mümkün değildir. Destekten kastım illa obezite cerrahisi olarak düşünmeyin. Obeziteyle savaş bir multidisipliner, çok kişiyle yapılabilecek bir savaştır. Bunun içerisinde diyetisyeni dahil, endokrinoloğu dahil, psikiyatrisi dahil ve en son biz genel cerrahlar dahiliz. Bu dört branşın ortaklaşa bir kararı sonucu tedavinin ne yönde gideceğine karar vermek lazım. Ve eğer yapılan müdahalelere rağmen, ilaç tedavisi, diyetler ve psikiyatrik değerlendirmelere rağmen kilo veremiyorsa bu kişi, evet, obezite cerrahisi için uygun adaydır. Yalnız şunu unutmayın. Siz burada bir kozmetik müdahale olmuyorsunuz. Ben hiçbir hastamı şu ana kadar kozmetik düzelme vaadiyle ameliyat etmedim. Etmem de. Bana göre her insan olduğu kilo da güzeldir zaten. Önemli olan burada sizin kilodan dolayı kaynaklanabilecek kalp hastalığı, şeker hastalığı, akciğer hastalığı, böbrek hastalığı gibi hastalıklardan erken yaşta yatağa düşmeniz veyahut da yaşamınızı kaybetmenizi engellemek. Obezite cerrahisi hastalarımın bana en çok sorduğu şey, hocam riskli mi? Evet, obezite cerrahisi riskli bir cerrahi arkadaşlar. Ama eğer ameliyat olmazsak bu şeker hastalığı, kalp hastalığı, tansiyon hastalığı ve akciğer hastalığı ve böbrek hastalığına bağlı sizin hayatınızı kaybetme riskiniz daha yüksek. Yani her şey bir kar zarar hesabı. Kar zarar hesabını iyice yaptıktan sonra, düzenli bir değerlendirmeden sonra olacağınız cerrahi sizin belki hayatınızı kurtaracak. Biz hep bunu söylüyoruz. Biz hastalık yokken sizi ameliyat etmiyoruz. Bir hastalığınız var. Obezite bir hastalıktır. Bu konuda hemfikiriz. Obeziteden kurtarmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı uygun hastaya uygun seçilmiş bir yöntemle, uygun şartlarda, uygun malzemelerle yapılacak bir ameliyatın riski diğer riske göre çok daha düşüktür. Diğer hastalıkların getirdiği riske göre çok daha düşüktür. Obezite cerrahisi için mutlaka endokrinoloğunuzdan veya genel cerrahtan bilgi almayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu ve enerji dolu günler diliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.